Ah nerelerden geldi, nerelere bak şimdi. Ah ne çok cefa çekti İhsan Bey'le zevcesi. Manzaralı geniş bir kat, biraz huzur, biraz rahat, cepte biraz para da şart işte sana. Tatlı hayat, tatlı hayat, tatlı hayat, ah tatlı hayat, tatlı hayat, tatlı hayat, tatlı hayat, ah tatlı hayat.
Dün sabah başlayan kar yağışı aralıksız devam ediyor. Meteorolojiden aldığımız bilgiye göre kar yağışının bu gece ve yarın da devam edeceği belirtiliyor. Akşama doğru kar yüksekliğinin İstanbul'un yüksek semtlerinde otuz santime ulaşması bekleniyor. Karayollarından aldığımız bilgi...
Eyvah eyvah! İstanbul yıllardır böyle bir kar görmemişti.
En son bin dokuz yüz elli dokuzda bu kadar kar yağmıştı. Öyle değil mi Sevinç?
Bilemeyeceğim. O kadar yaşlı değilim.
Külahıma anlat.
Hmm.
İstanbul Valiliği kriz masasından öğrendiğimize göre alınan önlemlerin başında yollara park edilmesinin yasaklandığı ve çöp toplama çalışmalarının arttırıldığı bildiriliyor.
Karla baş etmenin en pratik yolu bu işte. Çöplerin arasına doldur, park etmiş arabaların arkasına sakla.
Başar nerede kaldı acaba? Şimdiye kadar çoktan gelmiş olmalıydı.
Başar nasıl olsa başının çaresine bakar. Asıl İhsan'ı düşünüyorum ben. Adamcağız bu havada araba kullanıyor.
Boşuna endişeleniyorsun Sevinç. İhsan'ın karla arası çok iyidir. Daha yedi yaşındayken komşuların evlerinin önündeki karları temizleyerek harçlığını çıkarırdı.
Başar.
Herkese merhaba. Babam evde mi?
Değil.
İyi.
Efendim?
Yani iyi geceler demek istedim anneciğim. Hadi Pelin yürü sinemaya gidiyoruz.
Ne sineması? Havaya baksana.
Oğlum bak, babaannem bile bin dokuz yüz on dokuzdan beri böyle felaket bir hava görmediğini söylüyor.
Aa, ben böyle bir şey demedim.
Ha.
bin dokuz yüz on dokuzdan beriymiş. Ben o zamanlar daha doğmamıştım bile.
Külahıma anlat.
Üf, hadi Pelin oyalanma.
Saçmalama Başar, bu soğukta donarız.
Daha iyi ya, birbirimizin buzlarını eritirken çok eğleniriz, yürü.
Hayır, sinemaya gitmiyoruz.
İyi tamam tamam yürü o zaman mutfağa gidelim, hiç olmazsa seninle konuşmam lazım çünkü.
İyi tamam ama sinema için beni ikna etmeye çalışacaksan baştan söyleyeyim. Hiç şansın yok.
Ah ah. Babasının başına gelen bunun da başına gelecek galiba. Bu kızın dırdırı çekilecek gibi değil.
Pelin babam gelmeden bu evden çok acil çıkmamız lazım.
Neden?
Şu bizim beyaz kamyonet var ya.
Hani babanın yeni aldığı ve sana kullandırmadığı kamyonet.
Evet ben onu bugün kullandım ve artık yeni değil.
Ciddi misin? Ne kadar eskittin?
Bir ön tampon ve bir far kadar. Yani biraz parçaladım.
E, ve baban geldiğinde seni parçalamasından korkuyorsun.
Ee, o ilk roundda yapacağı. İkinci ve üçüncüde biraz daha coşacaktır.
E anlat bakalım nasıl becerdin bunu?
Bak daha bir park yerine girmeye çalışıyordum. Ondan sonra adamın teki geldi. Kurtarır kurtarır dedi. Ben de bastım gaza. Garç öndeki arabaya.
Hı.
Sonra adam suratıma bakıp ne yapıyorsun ya demez mi?
Ne aptalca bir soru.
Ben de öyle dedim. Adam meğerse ben çıkmaya çalışıyorum sanıyormuş. Hayır dedim, ben park ediyordum.
E adam ne dedi?
Hayatta edemezsin dedi. Gitti. Bence hiç komik değil.
Ay bence çok komik.
Ama bana komik gelmiyor. Arabanın önünde koca bir karpuz büyüklüğünde göçük var.
Ve babam bunu fark etmedi öyle mi?
Evet, çünkü arabanın önüne iki kutu böyle kocaman çöp kovası koydum. Sonra Asım'ı aradım. Bizim eski mahallede vardı ya kaportacı.
Hı hı.
Dedi ki bana getir, ben sabaha kadar gece çalışıp hallederim onu.
Bence bir faydası olmaz Başar. Çünkü baban şu anda o kamyoneti kullanıyor.
Kullanıyor mu?
Hı.
Kesin görmüştür o zaman. Benim bu evden çıkmam farz oldu Pelin, yürü, yürü.
Ay saçmalama Başar. Eninde sonunda babana söylemek zorundasın.
Canım eninde değil de sonunda söylesem olmaz mı? Hiç olmazsa o zamana kadar biraz daha sakinleşir.
İyi iyi tamam. Umarım ne yaptığını biliyorsundur.
Bak Pelin, kendim için istemiyorum bunu. Adamcağız baş ağrısı çekmesin diye uğraşıyorum.
E, hangi baş ağrısı?
Bana uçarak kafa attığı zaman çekeceği baş ağrısı. Hadi Pelin, Pelin yürü.
İyi tamam hadi koş. Biz sinemaya gidiyoruz.
Ah, iyi ama bu havada gidilmez diyordunuz.
Başar beni ikna etti. Çünkü bu onun sağlığı için çok gerekli.
Ne sağlığı?
E, İşin gerçeği bu anne. İçeride kalmak insanı biraz canını yakabilir.
İyi geceler.
Ah anne, ee, babama söyle beni boşuna beklemesin.
Ne zaman bekledi ki?
İyi o zaman söyle aynen devam etsin.
Ah bu zamane gençleri. Sağları solları belli olmuyor. Bir öyle bir böyleler. Yetiştirme tarzından olmalı.
Yapma anne. Siz de gençken aynı çılgınlıkları yapmışsınızdır kesin.
Mümkün mü? Ben korkardım.
Korkar mıydınız? Neden?
Kaynanamdan. İsmail'in annesi. Allah rahmet eylesin. Beni durmadan eleştirirdi. Ne yaparsam yapayım yaranamazdım kadına. Ne kadar şanslı olduğunu bilmiyorsun Sevinç. Öyle bir kaynanan olmadığı için.
Haklısınız. Bilmiyorum.
Ee, Sevinç, mutfağa mı gidiyordun sen?
Hayır.
E, hay Allah.
Ee, bir şey mi isteyecektiniz?
Yani eğer mutfağa gidiyor olsaydın...
Diyelim ki gidiyordum.
o zaman ben de bir bardak çay isterdim.
<sighs> Anlaşıldı.
İnan senin rahatını bozmak istemezdim.
Keşke ben de size aynı şeyi söyleyebilseydim.
Ne dedin, ne dedin?
Ah, keşke sizi her gün ağırlayabilseydim dedim.
Sağ ol Sevinç'ciğim.
Sevinç!
Ah İhsan! Ay, ah, seni gördüğüme ne kadar sevindim bilemezsin. Endişelenmeye başlamıştım.
Korkunç bir şey oldu, korkunç!
Ne oldu?
Kaza yaptım.
Kaza mı?
Evet.
Nasıl kaza?
Bilmiyorum.
Ne demek bilmiyorum.
E geriye döndüğümde kimse yoktu.
Ne demek bu?
Galiba birine çarptım.
Birine mi çarptın?
Evet.
E, e, adamın bir şey yok değil mi?
Bilmiyorum, adamı görmedim ki.
Ay, nasıl yani? Sen bir adama çarptın ve adam orada değildi.
Aynen öyle.
<sighs> İhsan.
Ama çarpmış olmam lazım. Far kırık ve ön tamponda karpuz büyüklüğünde bir göçük var.
Ee, belki de bir karpuza çarptın.
Saçma sapan espriler yapmanın sırası mı şimdi?
Ee, Sevinç, hadi git de bize iki tane çay koy. Sen de bu sırada anlat bakalım. Nasıl çarptın o karpuza?
Ne karpuzu anne? Birine çarptım diyorum.
Ee, peki evladım, öyle diyorsan öyledir.
Anne keser misin şunu? Resmen birine ezdim.
Görmediğim birini.
Bu fırtınada önünü görmek mümkün değil ki. Bu havada yola çıkmak resmen cinayet. Ay, seçtiğim kelimeye bak.
Oh, <laughs> sakin ol İhsan.
Büyük hataydı. Bu kar kış kıyamette araba kullanmak büyük hataydı. Yani Muhammed Ali ile boks maçına çıkmak gibi bir şey bu. Zaten arabayı yolun ortasında tutmak mümkün değil. Sağdan soldan arabalar vın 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 geçiyor, kayıyor, savruluyor. Benim araba desen yolun ortasında durmuyor, Asena gibi kıvırtıyor. Bir sağa bir sola. Derken tam Levent girişinde ön taraftan bir ses geldi. Böyle hafif de kaydı araba. Ben aldırış etmedim, devam ettim. Ama sonra kafam takıldı, döndüm baktım. Kimse yok, bir şey göremedim.
Bir şey yokmuş, gördün mü?
Görmedim. Çünkü kesin yanlış yere baktım. Her kimse benim bakmadığım bir yerde karlar içinde yatıyordu herhalde. Can çekişerek.
Tamam İhsan, tamponda göçük var. Ama bu senin ille de birine çarptığın anlamına gelmez. Belki de bir şeye çarptın.
Nasıl yani?
Ee, mesela bir çöp tenekesi veya bir tabela. Hani şu üzerinde burada sürekli doğalgaz çalışması vardır yazanlardan. Ha?
Olabilir.
Sevinç'in söylediği çok mantıklı İhsan. Sevinç, biliyor musun? İhsan eskiden de çok hayali geniş bir çocuktu. Hatırlarım, daha yedi yaşındayken korkudan bizi az daha öldürüyordu. <laughs>
Ne yapmıştı?
Mualla teyzem her bayram bize kalmaya gelirdi. Bir gece tuvalete kalkıyor. Üzerinde de böyle uzun beyaz bir gecelik var. <laughs> Bizim İhsan da böyle yerde salonda yatıyor. Kadının ayağı bir takılmaz mı? <laughs> On tam kalkmaya hazırlanırken İhsan uyanıyor. Bir de bakıyor böyle üzerinden beyaz bir örtü havaya kalkmış gidiyor. <laughs> Çocuk başlıyor bağırmaya. <laughs> Evi cinler bastı diye. <laughs>
Babam da fırlıyor yataktan tabii. <laughs> Mutfaktan oklavayı kaptığı gibi geliyor. Benim cinlerin Mualla teyze olduğunu anlayınca yerde hamur niyetine beni açacak sandım.
Hayal gücün her zaman çok genişti İhsan. Ya.
Hey tamam ne bileyim, belki de haklısınız. Belki de hayal ediyorum. Belki belki ben kimseye çarpmadım. Biri geri geri gelip bana çarptı.
Abartma İhsan.
Ama sigorta şirketine öyle diyeceğim. Bu işten karlı bile çıkarım ben.
Ama bu çok...
İşime karışma lütfen. Sen bana bir çay koyar mısın?
Sen bu sigorta şirketiyle konuşmadan sana bir kahve yapayım. Sana da bir çay getireyim anneciğim.
Zahmet olmasın, ben kendim alırım.
Otur otur anneciğim. Sevinç sana hizmet etmeye bayılır bilirsin.
Yok. Kendi işimi kendim yapmaya alışmalıyım. Çünkü havalar düzelene kadar bu evde kalmam gerekecek.
Hmm. O zaman havaların ne zaman düzeleceğini öğrenmekte fayda var. Hmm.
Meteoroloji Müdürlüğü kar kalınlığı tahminini elli santim olarak düzeltti. Ve bir son dakika haberi. Yeraltı dünyasının en ünlü isimlerinden Cahit Kantarcı trafik kazası geçirdi. Balta lakaplı ünlü mafya babasına Levent yakınlarında bir araba çarptı ve kaçtı. Şişli Etfal Hastanesi'ne kaldırılan Cahit Kantarcı'nın kazada bacağının kırıldığı ancak sağlık durumunun iyi olduğu, birkaç gün içinde taburcu olacağı öğrenildi. Olayın mafya içi bir hesaplaşma olabileceği ihtimali üzerinde duran polis, olay mahallinde farı kırılmış olan beyaz kamyonetin sahibini arıyor.
Anne kaç kere söyleyeceğim, adama çarpan benim.
Değilsin.
Benim.
Hayır değilsin.
Benim.
Değilsin.
Be Sen nereden biliyorsun?
Sen benim oğlum değil misin?
Ne alakası var şimdi?
Bu senin çarpmadığını kanıtlar. Çünkü benim oğlum böyle bir şey yapmaz.
Kusura bakma İhsan. Kaza yaptım demekte haklıymışsın.
Hayır yapmadı. Televizyondaki adam İhsan'ın çarptığını söyledi mi?
Söylemedi ama.
E gördün mü? O da İhsan'ın yapmadığını biliyor.
Ama öyle görünüyor. Tampondaki göçüğün en mantıklı açıklaması bu. İhsan, polise haber vermen lazım.
Hayır İhsan, ben yaşlı bir kadınım.
Haklısın Sevinç.
Eğer hapse girersen seni göremeyebilirim.
Haklısın anne.
Hapse falan girecek değilsin İhsan.
Haklısın Sevinç. Alt tarafı bir kazaydı.
Onun kim olduğunu unuttun mu? Balta Cahit.
Niye kapattın İhsan?
Annemin ne dediğini duydun. Balta Cahit.
E onun herhangi birinden ne farkı var?
Baltası var.
Sabıkalıysa ne olmuş İhsan?
Herhangi bir sabıkalı değil Sevinç. Duymadın galiba, adam mafya. Hapse girmeyeceksin demekle haklısın. Ben hapse girecek kadar bile yaşayamayacağım.
Saçmalama İhsan. Mafyadakilerin bile bir kaza mevhumu var.
Vardır tabii.
Başkalarının başına gelmesini sağlamak.
İhsan, adamın kim olduğunu boş verip polisi araman lazım.
Sevinç adam haydutun teki. İhsan'ımsa böyle dürüst bir vatandaş. Ne diye bir haydut yüzünden acı çekecekmiş?
Çok doğru Sevinç. Ben seni ve Başar'ı düşünüyorum.
O zaman Başar'ı bir daha düşün. Babasının bir adama çarpıp kaçtığını öğrenince kim bilir ne düşünecek?
Çok iyi şeyler düşünecek. Çünkü hiçbir zaman bilmeyecek. Hiç kimse hiçbir şey bilmeyecek. Özellikle Baltacı ait bilmeyecek. Duydum. Sadece bacağı kırılmış.
Sadece mi?
Kim bilir nasıl gözü dönmüştür şimdi. Yani ölseydi bu kadar sinirlenmezdi.
Peki İhsan, öyle olsun. Ama ya polis arabanın sana ait olduğunu bulursa? Önceden haber vermediğin için gerçekten suçlu durumuna düşersin.
Haklısın ya. Ben bunu hiç düşünmemiştim. Sağ ol Sevinç.
Ah, buna çok sevindim. N- nereye İhsan?
Balta Cahit bana çarpsaydı yapacağının aynısını yapmaya gidiyorum.
Ne?
Bir hikaye uydurmaya.
İnşallah aptalca bir şey yapmaz.
E, tabii ki yapmaz. Hatırlamıyor musun? Eskiden komiser Colombo'da suçlular komiseri kandırmak için bir sürü yalanlar uydururlardı.
Evet ama Colombo her seferinde sonunda suçluyu bulurdu.
Ama ben sonunu hiç seyretmezdim.
Buyurun İhsan Bey.
İrfan, sen misin? Sensin.
İhsan Bey, burada holde konuşmamızın sizin için bir sakıncası yoktur umarım. Buyurun.
Yurt dışarı mı çıkıyorsun?
Yo, içeride kalıyorum. O yüzden bütün bunları giydim.
Öyle mi?
Benim daire resmen Sibirya gibi İhsan Bey. Salon yani buz tuttu. Herhalde ısıtma tertibatıyla ilgili bir problem var.
Can yok mu?
Yok, sokağa yolladım çocuğu ısınsın diye.
Sen bize gel istersen.
Ha? Yok yok, ustaları çağırdım. Kaloriferi tamir etsinler diye. Çünkü benimkiler sadece hava sıcak olduğu zaman çalışıyor galiba. Ya, bağlantılarımı ters yaptılar, nedir?
Sen vanaları ters çeviriyor olmayasın.
Aa, bu hiç aklıma gelmemişti.
Soğuk senin kulaklarını etkilemiş, duymuyorsun.
Efendim?
Gördün mü?
Ne gördüm mü? Duydum ama ben ne dediğinizi anlamıyorum.
Olur mu canım? Ben öğleden sonra senin kapını çaldım. Üç defa.
Aa, siz benim kapımı mı çaldınız?
Hiç açmadın. Evet. Saat dört buçukta, beş buçukta ve altı buçukta.
Ciddi misiniz? Ve ben açmadım.
Hayır, açmadın. Ben geldim dört buçukta çaldım, açmadın. Sonra beş buçukta yine geldim, yine açmadın. Sonra bir kez daha çaldım. Saat tam altı buçuk.
Altı buçukta. Tamam.
Ya bak iyi ki hatırladın.
Sıcak burası.
Niye çaldınız kapıyı siz?
Ha? Ha? Ee, e, e, Muharrem yok mu? Kapıcı, Muharrem Efendi.
Ha?
Dişleri bozuk. Ya döküldü dökülecek. Dişçiye verecek parası da yok. Ben de çıktım apartman sakinlerinden para toplayayım dedim.
Ah, gerçekten çok iyi düşünmüşsünüz.
Ha, ağzı bozuk kapıcıdan daha kötü ne olabilir?
İhsan Bey, ben de gönlümden koptu. yirmi milyon vermek istiyorum.
Yok yok yok, gerek kalmadı. Ben gereken parayı topladım. Yani bütün öğleden sonramı bu işe vermem gerekti. Ya, İnanır mısın dükkana bile inemedim. Ama topladım. üç yüz milyon topladım.
Yani beyefendi ben müsaadenizle ısrar etmek istiyorum. Çünkü bu kutsal göreve katkıda bulunmak benim için bir vazife. Hele siz e, benim kapımı o kadar çalmış ve ben açmamışken.
Ya dört buçukta, beş buçukta, altı buçukta.
Altı buçukta. Evet, evet.
Evet, evet.
Yani aslında itiraf etmem lazım. Ben bir ara bir zil sesi duyar gibi oldum ama o duştaki buz sarkıtları kopuyor sandım. Lütfen bunu alın İhsan Bey. Israr ediyorum.
He. Madem ısrar ediyorsun.
Yani bir de şu İstanbul'da kimse kimseyi düşünmez derler. Bu yaptığınız iyilikleri asla unutmayacağım İhsan Bey.
Saat kaçta yaptığımı da unutma. Dört buçuk, beş buçuk, altı buçuk.
Beş buçuk, altı buçuk.
Tamam.
Unutma.
Hadi hoşça kal. <clears throat>
Nereye gittin sen?
Hiçbir yere. Polis ararsa da aynen öyle diyeceksiniz. Ben bütün öğleden sonra evdeydim.
Ha, tabii ya. Sen bütün gün evde benim bulmaca çözmeme yardım ettin.
Biricik annem benim.
Hatta bütün bulmacayı sen çözdün.
Abartma anne.
Saçmalık bu. İhsan, bence bir an önce sen...
Neredeydiniz siz?
E, şey, e, sinemaya gidecektik ama beceremedik.
Evet.
Niye?
E, iyice tipi bastırdı. E, sinemanın önüne gidene kadar herhalde kocaman birer kardan adam olurduk.
İyi, geldiğinize sevindim. Başar, seninle benim bir şey konuşmam lazım.
Ben de bundan korkuyordum.
Yüzleşme zamanı.
Merak etme canım, korkacak bir şey yok.
Yok mu?
Evet, senden bir şey isteyecektim. Senin şu arkadaşın var ya, kaportacı.
Asım mı?
Ha, o işte. Onu arayıp bulmanı ve ondan özel bir ricam olduğunu söylemeni istiyorum.
Özel bir rica.
Evet, gizli bir iş. Benim kamyonetin önünde oluşturduğum göçüğü yok edecek.
Göçük mü?
Evet.
Sen mi oluşturdun?
Evet. Ha, bir de far takacak.
İhsan.
Sen karışma Sevinç.
Bir dakika, bir dakika, durun bir dakika baba. Şimdi şunu anlayalım bir. Şimdi sen bana arabanın önündeki göçüğü tamir ettirmemi ve parasını senin vereceğini mi söylüyorsun yani?
Evet, aynen öyle diyorum.
E, sen karışma Pelin.
Başar bence baba.
Ha, bir de ne olduğunu sorarsa senin çarptığını söyle.
Aa, suçu Başar'ın üstüne atamazsın İhsan.
Anne, aşk olsun ya, sorun değil yani.
Aslan oğlum benim be. Bakar mısın? Evlat dediğin böyle olur işte. Koçum benim be. Al şu iki yüz milyonu. Asım'a söyle, bu işi hallederse ona yeni bir dükkan açacağım.
Bu işi olmuş bil baba.
Ama Başar nasıl oluyor da...
Ya hala sorumu soruyorsun sen Pelin. Yürü hadi yürü. Allah Allah. Merhaba Muharrem Efendi. Görüşürüz Muharrem Efendi.
Merhaba Başar Bey. Görüşürüz Başar Bey. Merhaba İhsan Bey.
Ne var, ne oldu Muharrem? Görüyorsun işim gücüm var, meşgulüm.
E biliyorum İhsan Bey. Ben de öyle söyledim kendime. İhsan Bey meşgul bir adam. Buna rağmen böyle bir şey yapmaya zaman bulabiliyor.
Nasıl bir şey?
Sevinç Hanım, kocanız çok büyük bir adam.
Ah, türünün tek örneğidir.
Nedir mesele Muharrem?
Hiçbir şey efendim. E, sadece şu üç yüz milyonun ne kadar makbule geçeceğini söylemeye geldim de.
üç yüz mü? Hangi üç yüz milyon?
E, İrfan Bey'e şu benim dişlerimi yaptırmak için topladığınızı söylediğiniz o üç yüz milyon.
Hmm, o üç yüz milyon.
Evet efendim. Gerçekten teşekkür ederim.
Bana teşekkür etmene gerek yok Muharrem Efendi.
Olmaz mı İhsan Bey? Bu para benim için yepyeni bir başlangıç olacak. E, alabilirsem tabii.
Ve sen de hemen almak istersin tabii.
Mümkünse efendim. Böylece hemen dişçiden randevu alabilirim. Ne kadar yardımsever bir insansınız İhsan Bey.
Önemli değil, al bakalım.
İhsan, niye bana Muharrem için para topladığını söylemedin?
E beni bilirsin hayatım. Ben insanların benim ne kadar cömert olduğumu bilmelerini istemem.
Teşekkür ederim İhsan Bey. Ha bir de İrfan Bey size verdiği bir yirmi milyondan bahsetti efendim.
Evet, o yirmi milyon. Al bakalım, afiyet olsun.
Allah sizden razı olsun İhsan Bey. Bundan sonra artık sizin dişlerle size gülümserim. <laughs>
İhsan, hikaye uyduracağım derken kendi kuyunu kazıyorsun gibi geliyor bana.
Bence çok güzel uydurmuş.
Hastanedeki adam mafya olabilir ama bu senin yaptıklarına mazeret olamaz. Her şeyi örtbas etmeye çalışman çok yanlış.
Sevinç ne yapıyorsa senin için yapıyor. Bir de zavallı annesi için.
İhsan, polisi araman lazım.
Biliyordum. Bunun böyle olacağını başından beri biliyordum. Polisi arayıp kendimi ihbar edeceğim.
Başka çaremiz yok anne.
Alo, polis mi? Vur kaç masası lütfen.
Baba seninle konuşmam gereken bir şey var.
Bir dakika, bir dakika, telefondayım. E, bekliyorum efendim. Arkadaşınla konuştun mu?
Hayır konuşmadı çünkü Başar'ın size söylemek istediği önemli bir şey var İhsan amca.
Ne o, daha konuşmadın mı? E, iyi, konuşma.
Hayır baba. Baba, sana söylemem, itiraf etmem gereken çok önemli bir şey var. Yok.
Başar.
Arabayı sen çarpmadın, ben çarptım.
Hı?
Şey, e, arabayı Başar çarptı ama inanın bütün suç arabayı park ederken ona yardım etmeye çalışan adamdaymış.
Arabayı sen mi çarptın?
Evet.
Yani tampon da far da senin marifetin mi?
Evet baba ama inan çok...
Alo efendim, şey, ateş attı programı mı? Evet, Sayın Besim Tibuk için bir sorum olacaktı ki... Ateş attı değil mi? O zaman niye cevap veriyorsun kardeşim?
Başar! Harikasın sen ya. Aslan oğlum benim, arabayı çarptı. Sevinç, Sevinç arabayı çarpmış hem de itiraf ediyor. Aslanım benim, aslan oğlum benim. Bütün gün duyduğun en güzel haber değil mi bu ya?
Aferin sana Başar, ne iyi etmişsin ya.
Torunumun kıymetini bil Pelin. Pırlanta gibi çocuk vallahi.
Bunu bu kadar anlayışla karşıladığınıza çok çok sevindim vallahi.
Keşke bizimkiler de bu kadar anlayışlı olsalardı.
Ya adam ben ben park yerindeyken park yerinden çıkmaya çalışıyorum zannediyormuş.
Evet, oysa tam o sırada Başar aslında park etmeye çalışıyormuş.
Ya.
Gördün mü İhsan, her zaman doğruyu söylemek işe yarar. Eğer Başar arabayı çarptığını söylemeseydi senin başın büyük dertteydi.
Haklısın, haklısın Sevinç, çok haklısın ya. Aslan oğlum benim ya. Hem arabayı çarptı hem de itiraf etti. Aslansın sen, gel be, gel, gel. Ya. Bir dakika. Sen kamyoneti mi çarptın?
Evet.
Ne işin var senin kamyonette? Ben sana o kamyoneti kullanmayacaksın demedim mi?
Ama baba...
Bütün parayı maaşından öde, aklın başına gelsin. Baba deme bana.
Ben sana söylemiştim.
Hem de son kuruşuna kadar. Bundan sonra da yaptığın haltları örtbas etmeye çalışmazsın. Tamam ya tamam. Bu seferlik sigortadan alırız parayı.
Sağ ol baba.
Bir daha yalan söylemek yok ama.
Hayır yok yok yok. Hatta sigorta şirketini arayıp hatanın benim olduğunu söylemeyi düşünüyorum.
Hayır. Hiç öyle bir şey yapmıyorsun. Ben arıyorum onları. Sen onlarla nasıl konuşulacağını bilmezsin. Kar temizleme makinesi çarptı diyeceğim. Hatta belediyeye tazminat davası bile açabilirim.
<laughs> İhsan bunu yapamazsın.
Haklısın Sevinç'im. Memleketin haline bakacak olursam belediyeden para almam imkansız. Büyük bir ihtimalle bende belediyeden daha çok para var.
Annen senin küçükken kar temizleyerek harçlığını çıkarttığını söylerken ciddi miydi İhsan?
Tabii ciddiydi. Ben küçükken ufak tefek ve zeki olduğum için mahalledeki bütün işleri bana yaptırırlardı. Ben de eve dönünce dua ederdim. Ben büyüyünce de böyle ufak tefek kalayım diye.
Yazık, keşke biraz da zeki kalayım diye etseymişsin.
<laughs> Kaç para alıyordun bir evinin önünü temizlemek için baba?
Ev başına on kuruş.
On kuruş mu? O kadarcık mı?
Senin o kadarcık dediğin parayla neler yapardım biliyor musun ben?
Neler?
Bir gazoz alırdım, bir simit, bir çikolata. Kalan parayı da başka çocuğa verirdim karları o temizlesin diye.